Burasına geldik. Kurbanın kesim zamanını da Allah sınırlamış. En mübarek olan kesim şekli, kurban bayram namazını kıldıktan sonra ilk iş olarak kurban kesmek. En sevaplısı. Hatta geceden oruçlu imiş gibi kalkacaksınız diyor kitaplar. Geceden sanki oruca niyetlenmişsiniz gibi sabahleyin kalkacaksınız, tekbir getire getire camiye gireceksiniz, ağzınıza hiçbir şey koymayacaksınız, hiçbir şey yemeyeceksiniz, sanki oruçluymuş gibi olacaksınız. Bayram namazını kılıp çıkacaksınız, yine ağzınıza bir şey koymayacaksınız. Kurbanınızı keseceksiniz, kestiğiniz kurbanın ciğerini çıkarıp doğrayıp, ateşte mi, neyse artık güveçte mi pişirip o kurbanın ciğeriyle oruç bozar gibi orucunuzu açıp Allah'a hamd edeceksiniz. En sevaplısı budur. Ciğerini yiyeceksiniz. Çünkü hayvan dağlarda, tarlalarda, meralarda, çayırlarda devamlı olarak hür bir şekilde Allah'ın vermiş olduğu havayı ciğerlerine teneffüs etti. O ciğerlerine çektiği ilahi nimet olan havayı durmadan çalıştırdı. Ciğerini yemek çok sevaplıdır. Çok sevaplıdır. Ama Ramazan bayramında böyle değil. Ramazan bayramın bayram namazı kılmaya kalkacağınız zaman sabahleyin yataktan kalkar kalkmaz ilk defa hemen daha gözünüzün çapağını silmeden ağzınıza şeker almak lazımdır Ramazan bayramında. Hemen ağzınıza bir şey alacaksınız. Kurbanda bunun tersi. Bayram namazına giderken ağzınıza bir şey almayacaksınız, çıkarken bir şey almayacaksınız. Kurbanınızı kestikten sonra onun etiyle bir şey alacak ağzınıza. En iyisi. En faziletli kesim zamanı da kurban bayramı birinci günü yani. İkinci günü de kesilebilir. Üçüncü gün dikkat edin son gündür. Güneş batıncaya kadardır üçüncü gün kurban kesimi. Güneş battıktan sonra ve dördüncü gün kurban kesilmez. Kesilirse kurban olmaz, kasaplık hayvan olur. Sınırlı yani, günü de sınırlı mübarek. Bir disiplin koymuş İslamiyet, sınır koymuş, ne yapalım? Acele edeceksin.